Evet arkadaşlar, Uzaynet kurmaya geldik. Bozyazı Mersin'deyiz. Ali Garip abimizin internetini kurduk. Abisi de burada.
Evet.
Evet abi, neredeyiz biz şu anda?
Mersin Bozyazı Karahisarlı Köprü başındayız.
Evet. Burada herhalde internet diye bir şey yoktu herhalde anladığım kadarıyla.
Yok, yok abi.
Şimdi herhalde coşturduk.
İnşallah.
Şu anda Ali Garip abi izliyor. Canlı yayında mıyız? Dayıcığım, bana bir türkü çığırı vereceksin dedin.
Ne karadır kara gülüm senin yazın vay. Ne karadır gülüm senin yazın vay. Meleşmiyor gülüm gülüm koyun kuzun oy oy. Meleşmiyor gülüm gülüm koyun kuzun vay. Hani benim mor sümbüllü gülüm bağlarım. Hani benim gülüm mor sümbüllü bağlarım. Gurbet ellerinde ah çeker ağlarım. Gurbet ellerinde ah çeker ağlarım.
Harika vallahi.
Ya ben ağlamayayım, kimler ağlasın oy. Ya ben ağlamayayım, kimler ağlasın? Bu garip gönlümü kimler evlesin oy. Bu garip gönlümü kimler evlesin?
Diline sağlık dayıcığım valla. Harika. Arkadaşlar benden bu kadar. Bir sıkıntı olursa dayıcığım sen ara beni.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Tamam mı? Ali Garip abi, tamam mıyız?
Eyvallah abi.
Tamam. Kızlar herhalde internetten çıkmıyor, tık ses yok.
Evet, öyle abi.
Tamam. Artık. Akşam Ali abi izlersin, seni etiketleyeceğim. Sen bende Face'tekliymişsin.
Tamamdır abi.
Yayınlayacağım baban türküsü, vallahi fenomen olabiliriz. Görüşürüz.
Oğlum var orada öğretmen.
Ne oğlun adı? Söyle.
Yaşar Garip.
Yaşar Garip.
Nerede öğretmenlik yapar?
Gazipaşa'da.
Gazipaşa'nın içinde.
Tamam.
Size çok yakın.
Tamam. İnşallah o da izleyecek artık videoyu.
He.
Oğluna bir el salla o zaman. Özledim de.
Gözledik, sağ ol.
Tamam.
Sağ ol.
Hadi bakalım. Görüşürüz.